Bir kere bu.
Evet.
Bir kere bu.
Şunu yaz.
Silah bak.
Sonuna bir de fu çek.
Yazıyor ya bir de yazıyor.
Olmadı.
Tamam. Ne yazdı komutu yazdı?
Acıdım lan ben. Vallahi acıdım bu adama. Nasıl dolandırıcı lan bu?
Hiçbir şey yazmadı. Silahlara tıklıyorum, bir şey yok.
Nasıl yazmadı?
Şu an var görünüyor ama. Bir F10 atıp gelir misin? Burada bekliyorum.
Tamam.
Ne yapacağız biz bu adama şimdi?
Kanki böyle dalga geçeceğiz oğlum, bekle.
Parasını yer.
Parayı geri mi alacağız biz şimdi zorlu olmadan?
Vereceğiz vereceğiz de.
Yok yok, vereceğiz. Biz o işi hallettik.
Ha, okey.
Geldi mi kral?
Niye bak ya?
Bakayım.
Gelmesi lazım yani, ben verdim. Deagle'ın boşuna mı gitti yani?
Dur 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 dur. Bak.
Ağlarım ha.
Vallahi yok.
Hı, Ahmet sen GBI'de sıkmışsın ama öyle görünüyor.
Efendim?
GBI'de sıktığın için silinmiş silahın. GBI'de miydiniz? Nerede verdi sana silah?
Burada verdi.
Ya
Ha, sen onu o zaman silahın kabzasıyla yani şöyle vurdun herhalde.
Kime? Kimseye vurmadım.
Adamın içine giriyor.
Ama güvenli bölgede silindi olarak görünüyor.
Hayır abi. Silah aldım. Ben kim? Ya silah aldım tamam verdim diyor. Ama ben de envanterimde gözükmüyordu. Vurmadım da.
Yani benim bir envanterimi kontrol edin yani admin bey.
Tamam.
Yaklaşamıyor amına koyayım.
Çünkü ben vurmadım.
İttiriyorum adamı.
Tam kanıtın var mı?
Evet.
Nasıl bir kanıtın var?
Videoyu aldım.
Video
Ha, video var, anladım. Tamam. Peki gösteriyor mu her şeyi?
Evet.
Tamam.
Ha, video atmasan o zaman ben 2-3 bir araba alayım da parayı harcayayım ya.
Videoyu gösterebilirim.
Anladım ama yetersiz kanıtım var şu an.
Nasıl diye daha kanıt. Ya videoyu